Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ben Asel.
Buradan ben de Sayra.
<laughs> Şimdi Özdilek'e geldik, geziyoruz.
Evet, bugün buluştuk ama Bursa'da değiliz, Gemlik'teyiz.
Niye söylüyorsun yeri?
<laughs> Ne olacak kızım, Allah Allah.
Kızım ajanlar bizi buluşsa, oh my god.
O hemen şuradaymış.
Tamam. Şimdi biz gezeceğiz.
Arkadaşlar biz direktmen dergi, oyuncak ya da kırtasiyeye gidiyoruz.
Tamam.
Ya şunu düzgün tutsa.
Ya nasıl tutacağım? Ha şöyle.
Ver. Sen bunu tut. Allah bismillah.
Ben niye tutuyorum Allah Allah.
<laughs> Evet, şu an gidiyoruz dergilerin oraya.
Dergi.
Nil yavaş. Yetişemiyorum. Evet, Nil şu an Blackpink dergisi arıyor.
Arıyorum. Hani yok. Yok ya.
Evet, bakın dergiler. Ariana Grande'nin dergisi var.
He var var.
Bakalım.
Ama sana verdim. Çünkü bende var iki tane.
Oh.
Jennie'nin albümü var.
Sen ondan almadın mı?
Hayır, bende Azra'nın var.
Arkadaşlar şöyle Kawaii dergisi var. Çok tatlı. Ama bunu açmışlar.
Ya sen onları mı açıyorsun? Benim kardeşim onu açıyor ha. <laughs> Biz şunu alacağım mı?
Yok, şimdi almayacağım. Koy oraya.
Koyalım şuraya.
Arkadaşlar şu an kırtasiyeye geldik.
Bakın dedenin reklamını yapalım. Gel dedenin. Oha çok iyi.
Aa, çok tatlı.
Oh.
Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Çok tatlı.
Oh my god.
Neyse gel gel Nil. Aa Nil şuna bak. Şuna bak, çok tatlı. Niye gelsene kızım, kalemlere bakalım.
Ya ilk... Tamam. Bir şey yok.
Abi oha çok güzel postitler var.
Ben olsam
Renkli renkli.
çok güzel, çok soğuk. Şu.
Hmm, evet onlar da çok soft.
Hmm.
Bakalım böyle kalemler <laughs> var mı? Oha neon kalem var var.
Sarıya. Olabilir.
Markasını göstermiyoruz. Gösterirsek haber verin ha. Oha Sharpie'nin kalemleri çok güzel.
Güzel duruyor. Sen niye markası? Evet, markasını göstermiyoruz arkadaşlar ama söylüyoruz.
<laughs> Gelin Lego bakalım. Lego Lego gel.
Nerede?
Aa burada tokalar var. Evet ben telefon ben telefon kılıfı bakıyorum şu an kendime.
Anahtarlıkları göster onu. Arkadaşlar bunu sayda alsın diyenler. Dur yorum, yorumlara yazın.
Aman. iPhone on üç Pro tam da benim şeyime uygun abi, bakın. Alayım mı?
Alsın diyenler.
Böyle gökkuşağı, gökkuşağı da var.
Yorumlara yazın. Çok güzel, çok sade.
Nil bu çok güzel değil mi ama?
Çok güzel ya. Şu da var.
Renkleri çok iyi. Yok o çok güzel değil.
Şu.
Ben bunu beğendim. Bu daha iyi. Soft falan hani. Böyle tokalar var arkadaşlar. Kurdele tokalar var.
Arkadaşlar.
Oha çok saçma.
O ne be? Ee, benim şey cüzdan.
Ne bileyim bir şey yap. Oha fotokolu şey yapmışlar bak.
Ya çok güzel. Şey challenge videolarında çekebiliriz.
Uy. Uyku maskesi bakın şöyle bir şey.
Challenge videolarında falan çekebiliriz.
Evet olabilir. Harry Potter'lı anahtarlık var.
Aa dondurma Happy happy show.
Gidi gidi <laughs> o ne?
Gidi gidi gidi. Aa senin anahtarın. Bunu bir yerden hatırlıyorum ya.
Ne şunu bir tutsana. Dur dur bunu tut, bir şey göstereceğim. Gel sen. Abi O M G'li toka yapmışlar. Hadi gel gidelim.
Ben artık kamerayı tutabilir miyim?
Lego Friends var. Tabii tut.
Harry Potter.
Yan tut ama böyle yan tut. Tamam mı?
Tamam.
Çevir. Çevir diğer tarafa.
Şöyle.
Ha, hayır böyle yap. Diğer elini tut. Heh. Aynen böyle yapalım.
Ödüm koptu şu an biliyor musun?
Ne oldu?
E, kameram biraz değiş sallandı da. E.
Arkadaşlar zeka oyunları falan var. Ya. Aa ben şunun fiyatına bakmam. Ben fiyatına bakıp geliyorum.
Dur bak bir dakika. Arkadaşlar bize başka şeye bakalım diyeceğim de. Arkadaşlar dergi yok. Benim saçım. Benim saçım niye böyle?
Aa fiyatı yaz. Fiyatı yazmıyor şaka gibi. Bilmiyorum, sorarım olmadı bakarım. Çok pahalıysa.
Oo.
Ne oldu? Bilmem.
Gel. Gel.
Geldim.
Karşıya bak. Oh my god. Çok güzel.
Oh. Arkadaşlar şu an peluş ayıcık dükkanına dünyasına geldik de bu çok tipsiz.
<laughs> Tipsiz.
Oha Barbie var. Oha. Ne şuna bir göstersene.
Barbeküler de vardı burada.
Baksana.
Kanka reklamını yapmayalım.
Çok iyi. Çok iyi. Reklam yapmıyoruz. Oha ne? Şuna bak. Ya.
Arkadaşlar.
Oha.
Ya kanka.
Bu gibi.
Kanka keşke yetkimiz olsa da buranın, buranın müdürlerinden izin alıp gizlice kalsak.
He saçmalama.
Şurada.
Neyse. Devam ediyoruz.
Gece değil ama.
Hadi hadi Nil diğer taraflara gidelim.
Çok güzel bir amca, bir abla buldum. Çok güzel.
Oha çok iyi. Hadi Nil şu kamerayı yan tut da artık gidelim burada.
Çok tipli.
Çok kokuyor. Çok peluş. Benim bir de bir tık tüye alerjim var gibi, o yüzden pek sevmiyorum.
Ya kanka ben ters tutuyorum yarım saattir. Böyle olacak.
Dur ben bu tarafa geçeyim o zaman.
Heh. Ben anlamıyorum arkadaşlar, özür.
Abi çok güzel şeyler var burada.
Bir de biz şey tutunca olmuyor.
Ne?
Bir de ben
Oha minicik Barbie çıkarmışlar. Şuna bak.
çok güzel.
Şuna bakar mısınız?
Arkadaşlar biz bir dakika ara verelim olur mu? Ara mı versek? beş dakikamız gitti.
Bence de. Tamam kapat.
Tamam ara veriyoruz.
Biz bir mola verip geliyoruz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar moladan çıktık, şimdi abur cubur bölümüne gidiyoruz.
Arkadaşlar. Bizim yok, Sayra ikide bir arkada kaldığı için. <laughs> Biz şöyle yapalım da rahat görsünler. İkide bir çevirip duruyoruz arkadaşlar. Çok özür dileriz. Yan tutalım artık be.
Bence de. Evet arkadaşlar şu an abur abur cubur.
Abur cubur reyonu arıyoruz da galiba.
Yok burada.
Ha, burada mı?
Evet.
Bir dakika, Blackpink'in abur cuburu mu çıkmış şurada?
Ne?
Var mı?
Hayır.
Şu.
Daha ve cheesecake.
Ya var da ya, reklamını yapmışlar. <gasps> Biz I know. Neyse e, biz şimdi reklam yaparsak kötü olacak. Aa sen de dur. Ya keşke o videoyu durdursaydık ha.
Neden?
Durdursaydık daha iyi olurdu.
He. Olsun birleştiririz, bir şey olmaz. Şimdi nereye gidiyoruz?
Pasta.
Gelin şeye bakalım.
Bir pastalara. Kanka aa, pasta var.
Susam bile yedik ya.
Evet.
Artık pasta yiyecek halim kalmadı yani. Arkadaşlar gelin Danone Sürpriz bakalım.
Aa ben açmıştım değil mi onu kanalda?
Evet. Ben de açtım arkadaşlar.
Hihi.
İlk, ilk aldığımda Rapunzel çıktı.
Tam Sayracığım açmışsın da.
İlk aldığımda Rapunzel çıktı. Diğer iki, üç tane aldım. Diğer ikisinden de şey çıktı. Aksesuar. Bakalım.
Var. Küçüğü.
Var. Ne kadar?
Kaç?
otuz dört lira.
Alacak mı?
Bilmem. Bakarız.
Yok ya. Blackpink dergisi alırız onun yerine.
Hmm, Blackpink'ten yetmiş lira, bu otuz beş lira.
Ee, doğru. Ama ikisini toplarsan çok ediyor. Benim max mantık.
E yine yetmiş yapıyor.
Sayra ne yapıyorum ben seni böyle daha rahat tutayım diye.
Yine yetmiş yapıyor bu arada. Nil gel cips yapalım.
Yine yetmiş mi yapıyor?
Cips bakalım.
Cips bakalım.
Evet arkadaşlar biz cips bakmaya gidiyoruz.
Ee, şimdi reklamı göstersek gene ayıp olur. Neyse. Şurada mı? Haribo var ya.
İlerideydi. Bakıyorum. Ah gel burada burada burada.
Burada burada burada. Şunu alalım.
Hayır hayır dur.
Çok. Ay midem bulandı. Çok kötü bir cips kokusu var.
Abi. Arkadaşlar şundan sakın almayın. Nil göster. Göster. Bundan
Ay. ım, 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 ım. Bir dakika şunlar da yanlış.
bundan sakın almayın.
Ee, şey tuz.
Çünkü şey arkadaşlar inanılmaz derece sirke aroması var.
Tuz ve sirke.
İğrenç. İğrenç. Ha şu bu arada şey e, bir markanın Dip Bas diye bir cipsi var.
Bir de ne kok? Ne?
Ondan da sakın almayın. O da berbat. Cipsi ne kadar berbat.
Ee, çoğu kişi seviyor ama Sayra'cığım şimdi kötü reklam yapmayalım.
Nil gel içecek bakalım.
Cool lime, cool lime, cool lime. Ee,
Cool Lime da kırk lira galiba ama.
e, zaten ama yapması falan da var. Keşke Kore marketinde olsaydık ya kanka. Ne güzel orada içeride kalan bir şeyler.
Yok Cool Lime. Nil.
Cool Lime
Va yok mu?
yok. Ha, bu taraflara bakalım.
Bir insan marketinde niye Cool Lime e, şey yapmaz ki? Soğuk isterim abi. Soğuk isteriz.
Çok soğuk değil, değil ama.
Evet ya, kış havasındayız. Ne soğuk havasını yaşıyorum.
Ha bak burada.
Ha buradaymış, tamam.
Cool Lime Berry Mix, bir de Cool Lime var.
Lafımı geri alıyorum.
Bu var arkadaşlar.
O var. Başka ne var? Var mı yok mu ya?
Smoothie var bir de son bir tane Cool Lime Berry Mix kalmış.
Cool Lime Berry ya. O o.
Nil nerede yapacağız bunu? Bardak lazım.
Yok ya, almayalım. Ama hangisini alırdın sen?
Ben Berry Mix'i alıyordum. Ondan hiç denemedik çünkü. Normal Cool Lime Berry Mix. Bu, bu neydi? Üzümlü galiba. Neyse Nil gel bari normal meyve suyu alalım.
Kara. Yola giderken şu duraklatalım ya. Yarım saat.
Aa bak bu var.
Benim çok gideceğim halim yok ya.
Böğürtlenli bu.
Bu ne ya?
Karadutlu. Ay o kurbağa yumurtalı galiba. Ama çok kötü.
Hmm, şu an ee, neyse.
Baba bu ne? Ne ya Azra ne?
Neyse.
Bakayım.
Çöp Greyfurt'la.
Nektar, nektar.
Biz gidelim. Aradan kaçalım, Sayra'yı korkutalım. <laughs> Çok güzel kalpliyim. Çok güzel kalpliyim. Dedi varmış, ben dedi içerim. Allah geliyorlar arkadaşlar.
Abi bu benden habersiz kaçmış gitmiş, ben de onu arıyorum iki saat.
Latte.
Ay çıksak mı artık ya?
Ee, arkadaşlar bir dakika. Neyse alalım mı ona?
Bence şundan alalım. Ama gerçi almayalım ya.
Hı. Ya alalım ya, yeriz.
E nerede yiyeceğiz?
Otururuz bir yere şurada işte.
Abi kızım zaten böyle midem kötü.
Babamız ne dedi?
Ay. Bir şey almayacağız dedi. <laughs> Çok fazla.
Ana. Küçücük kırk lira.
Bu lime'la aynı fiyat.
Ne?
Evet.
Evet. Şey, e, baba. Alabilir miyiz o cipsi?
Merhaba. Ne coşuyor Azra?
Sevinçten geberiyoruz. Aa beş dakika olmuş. Video on dakika olacak.
Ha.
Bu arada part bir part iki diye yapabiliriz.
Bu mu bu mu? Bu mu bu mu?
Bu.
Tamam. Al. kırk iki doksan beş.
Ee, düşecek. Blackpink dergisi alacaksak da alalım gidelim sonra bitsin artık video be.
Bence almayalım ya. Gerek yok. Ben bir, bir bisküvi alayım.
Tamam.
Neyse arkadaşlar burada vlogu kapatıyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Ödemeye gidiyoruz.
Arkadaşlar şimdi ödemeye gidiyoruz. Sessiz olun, tamam mı?
Tamam. Çok sessiz olmayacağız mı? Başka mı?
Bakıyorum bir şey.
Ama bir dakika.
Hangi kasaya gideceğiz?
Şuraya gidelim, şuraya. Hadi buraya gel. Ödüyoruz.
Sen git bak bir şeyler. Okranta ben de var istiyorsan.
Ödeme yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar babamla şeyi isteyeceğim. Ne var ya böyle bir şey. Oyun alanını isteyeceğiz biz. Umarım olur ama büyük ihtimal olmayacak. Yoruma yazarız, tamam mı? Ödüyoruz. Azra Prenses burada. Kanala abone olmayı unutmayın.
Merhaba.
Kardeşimin kanalına bakın. Sakın abone olmayı unutmuyorsunuz. Şu Sahra geliyor. Tipe bak. Yok, tipi gösterirsem insanlar çıkar, olmaz. Bir sürü insan var.
Evet arkadaşlar aldım. Telefon.
Bay bay.
Bye.